Herkese selam. Bugün devletin zirvesinde, devletin kritik konumlarındaki insanlar için sizin hayatınızın, can güvenliğinizin nasıl önemsiz hale geldiğini, hepsinin sadece kendi çuvallarının derdine düştüğüne ilişkin çok çarpıcı bir örnek vereceğim. Hepimizin kalbini yaralayan 1 Ekim'de bir patlama meydana gelmişti ve bu patlamanın öncesinde bir veterinerin hiç yere hayatını kaybettiği, PKK'lılar tarafından öldürüldüğü bir hadise gerçekleşmişti. Ve bu hadise nasıl olduysa göz göre göre 7 gün boyunca Türkiye'nin kalbinde PKK'lı bir grup roket atarlarla dolaşabilmiş ve Ankara'ya gelmiş. İçişleri Bakanlığı, Meclis, Emniyet Genel Müdürlüğü ve jandarmanın birleştiği kavşağın ortasında bu roket atarları getirebilmiş ve burada saldırı yapabiliriz potansiyelini göstermişlerdi. İşte bu potansiyelde, işte bu olayda ihmali bulunan en önemli istihbaratçılardan bir tanesi olayın içerisinden nasıl sıyrıldı ve bugün o istihbaratçının nasıl bir insan olduğuna ilişkin, o istihbaratçı görevini yapmazken, o istihbaratçı başka masalarda, başka konulara meze olurken Türkiye'de insanların nasıl hayatını kaybettiği ve bu istihbaratçının ve başka bir terörle mücadele müdürünün kirli ilişkilerine ilişkin çok önemli bilgiler vereceğim. Yine bilgi dolu, yine dop dolu bir video ile karşınızdayım. 1 Ekim 2023'te PKK bir saldırı gerçekleştirmişti. Çok ilginç bir saldırı. Bu saldırı çok yüksek can kaybı verme hedefli bir saldırı değil, mesaj yüklü bir saldırıydı. Halen bu kapasitemiz var şeklinde bir saldırı gerçekleştirmişti PKK ve bir meydan okuma şeklinde bir saldırıydı. Çünkü saldırının gerçekleştiği yer çok kritik bir noktaydı. Tam meclisin açılacağı zaman meclise 200 metre mesafede, İçişleri Bakanlığı'nın çaprazında, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün girişinde ve biraz ileride de Jandarma Genel Komutanlığı'nın olduğu bir noktada PKK yani Ankara'nın kalbinde bir saldırı gerçekleştirdi. Ve bu saldırıyı gerçekleştiren iki PKK'lı öldürüldü, iki de polis orada yaralanmıştı. Fakat aracın içerisinde Renault Kangoo marka bir araçla geldiler. Aracın içerisinde roket atarlarla birlikte geldiler. Kalaşnikovlarla birlikte geldiler. Yani PKK Roket atar gibi ya da başka türlü patlayıcıları halen daha Ankara'nın kalbine kadar getirebileceği ve en hassas noktada bunları kullanma tehdidinde bulunabileceğini gösterdiği bir saldırıydı. Yani yüksek can kaybı filan bunların hedeflendiği bir saldırı değildi. Bir sembol, hem kendi tabanına halen daha bizim bu potansiyelimiz var mesajını vermek, hem de devletle girmiş olduğu çatışmada devlete bir mesaj vermek için bu saldırıyı gerçekleştirdi PKK. Fakat saldırıyı gerçekleştirmeden önce bu PKK'lı grubun faaliyetleri Türkiye'de nasıl bir istihbarat zafiyetinin bulunduğunu herkese çok net biçimde gösterdi. Çünkü PKK'lılar 7 gün boyunca İç Anadolu bölgesinin jandarma bölgelerinde, kırsal alanlarında pek çok iz bırakmışlardı. Ve en önemli iz de şuydu. PKK'lıların bu saldırıda da kullandıkları Renault Kangoo marka araç bir şirkete aitti ve bu aracı veteriner Mikail Bozlağan isimli genç bir kişi kullanıyordu. PKK'lılar bu aracı veteriner Mikail'den gasp ederken kendisini de kafasına kurşun sıkmışlar ve kendisini yol kenarına cesedini bırakmışlardı. Sonrasında bu araçla İç Anadolu bölgesinin içerisinde köyler arası adeta fink attılar. Fakat bu aracı gasp etmeden önce başka bir aracı da gasp etmeye çalışmış, aracın önünü Kalaşnikov silahlarla kesmeye çalışmış, hatta ateş etmişler. Fakat araç durmayıp kaçmayı başarmış ve bu araçta kaçabilen kişiler bir jandarma karakoluna girip durumu izah etmişler. O jandarma karakolu demiş ki bizim görev bölgemiz değil, şu jandarma karakolunun görev bölgesi. Orayı da arayıp durumu izah etmişler. Yani Türkiye'nin göbeğinde Kalaşnikovlu PKK'lıların bir araç gasp etmeye çalıştıkları ve bu amaçla da kendilerini ateş ettiklerini jandarmaya açık biçimde ihbar etmişlerdi. Bundan sonra yaklaşık bir gün sonra Mikail Bozlağan'ın cansız bedeni babası tarafından bulunmuş ve araçta gasp edilmişti. Araç gasp edildikten sonra aracın sahibi firma da bunu o bölge jandarma bölgesi için olduğu için jandarmaya bildiriyor. Dolayısıyla vatandaşların hepsi görevini yapmış, bildirimleri bulunmuş ve ortada bir can kaybı var ve gasp edilmiş bir araç var. Ve bu gasp edilmiş aracı da kullanan Kalaşnikovlu kişiler var. Dolayısıyla devletin bütün birimlerinin ne yapması lazım? Alarma geçmesi lazım. Çünkü böyle bir faaliyette hedef tabii ki o köyler, köylüler filan değil. Hedef tabii ki Ankara, büyük şehirlerden bir tanesinin hedef olduğu son derece net. Fakat Bu bilgiler jandarmanın tarama sistemine girilmemiş, istihbarat notuna dönüştürülmemiş, orada bütün jandarma teyakkuza geçirilmemiş. Bu önlemlerin hiçbirisi alınmadığı gibi emniyete böyle bir hadise olduğuna ilişkin jandarma bununla ilgili istihbari not vermemiş ve nihayetinde 7 gün bu PKK'lı grup o bölgede dolaştıktan sonra Ankara'da şehir merkezine girdikten, şehir sınırlarının içerisine girdikten 20 dakika sonra doğrudan meclisin karşısına, İçişleri Bakanlığı'nın çaprazına, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün önüne gelip bu sembolik saldırıyı gerçekleştirdiler. Sonrasında tartışılan konu, bu kadar hadise olmuş, bir araç kurşunlanmış, gasp edilmeye çalışılmış, bir kişi hayatını kaybetmiş. Ondan sonra bu adamlar RPG-7 roket atarları ta Türkiye'nin bir ucundan, ki Suriye sınırından girdikleri sonradan kesinleştirildi. Suriye sınırından girmişler ve ta Türkiye'nin kalbine kadar bu roket atarları nasıl getirmişler vesaire. Bunların hepsi tartışıldı. Ve neden bunun bir istihbarat notuna dönmediği? Çünkü orada başka bir hedef de yapılabilirdi. Çok üst düzey bir yetkili de öldürülebilirdi. Meclisin açılışında başka bir saldırı da gerçekleştirebilirdi. Çok kanlı da olabilirdi. Her şey olabilirdi. Roket atarı oraya getiren adam başka türlü C4 vesaire başka türlü patlayıcıları da getirebilir. Fakat bunların hiçbirisi jandarma tarafından ilginç biçimde, adeta kasti biçimde bunların hiçbirisi istihbarat notuna dönüştürülmedi ve böyle bir saldırı gerçekleştirildi. Oysa bu adımların hepsi atılsaydı plaka tanıma sistemine o aracın plakası girir vesaire, Ankara'nın girişinde durdurulur, yürüyemezdi yani. Ankara'nın kalbine kadar bu araçla gelebilmeleri mümkün değildi. Fakat bunların hepsi mümkün oldu. Sonrasında dolayısıyla gözler kime döndü? Jandarma İstihbarat Başkanı Gökhan Çiloğlu'na döndü. Fakat Gökhan Çiloğlu kendisini kurtarmak için bu olayı istihbarat notuna dönüştürmemenin getireceği suçlamadan kendisini kurtarmak için burada bir not ortaya çıkartılıyor. O not da şu: PKK'lılar paraşütlü motor dediğimiz, paramotor dediğimiz şeyle gelmişler ve dolayısıyla da bu saldırıyı bu şekilde gerçekleştirmişler. Yani ta Suriye'den yaklaşık 400-450 kilometre gelmişler bu paramotorlarla. Kayseri'nin bu kırsal alanına inmişler. Sonra orada bu aracı gasp etmişler. Ondan sonra bu saldırıyı gerçekleştirmişler. Oysa PKK'lıların jandarma bölgesinden o köyden o köye, o köyden o köye ilerleyerek ta bu noktaya kadar geldikleri sonrasında tespit edildi. Fakat o an kendi üzerindeki bu yükü Gökhan Çiloğlu kendisine göre atıp ihaleyi nereye yıktı? Kayseri jandarmanın üzerine yıktı. Buradaki bütün görevlilerin hepsinin üzerine yıkılmış bir ihaleyle karşı karşıya kaldık. Peki Bu Gökhan Çiloğlu neden vazifesini yapmadı? Çünkü vazifesini yapması gereken anlarda hiç bir araya gelmemesi gereken kişilerle birliktelik içerisinde bu Gökhan Çiloğlu. Yani bulunduğu jandarma istihbarat başkanlığını torbasını doldurma mekanı olarak görüyor Gökhan Çiloğlu. Bulunduğu jandarma istihbarat başkanlığı makamını tüm Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının can ve mal güvenliğini korumak için harcayacağına, bütün eforu bunun için sarf edeceğine birazdan anlatacağım şekilde kendisi torbasını doldurmak için normalde bulunduğu konumun gereği yan yana bile gelmemesi gereken, selam bile vermemesi gereken kişilerle oturuyor. Bunlarla oturuyor, kalkıyor. Adeta bu kişilerle düşüp kalkıyor ve bu kişilerin de baktığımızda ta Baybaş'ın ailesi ne kadar Türkiye'deki narko işlerle ilişkileri var. Şimdi Gökhan Çiloğlu bu görevde bulunmadan önce Ankara'da yine albayken, kendisi şu an general rütbesinde, Ankara'da albayken yine istihbarat gruptaydı. Ve bu istihbarat gruptan sonra kendisini general yapabilmek için Diyarbakır'a gönderdiler. Diyarbakır'da işte alay komutanlığı vesaire bunların hepsini yaptı. Sonrasında da geldi Ankara'da bu sefer istihbarat grup başkanlığı noktasına oturdu. Fakat Diyarbakır'daki pozisyonunu da ondan önceki Ankara'daki pozisyonunu da yine bu tip kirli ilişkiler geliştirme noktasında kullandığını net biçimde görüyoruz. Ve burada kesişim kümesinde çok önemli bir isim var. O da şu an İstanbul Terörle Mücadele Şubesi Başkanlığı yapan Oğuz Namlı denen kişi. Bu ikisinin yolları yine başka biçimde yine narko ilişkilerde kesişiyor. Geçtiğimiz videoda bazı fotoğraflar yayınladım. Bu fotoğraflarda Taha Duran isimli genç birisiyle jandarma istihbaratın başındaki General Gökhan Çiloğlu ve İstanbul Terörle Mücadele Şube Başkanı Oğuz Namlı'yı bir arada gösteren fotoğraflardı bunlar. Ayrı ayrı birlikte ya da bir arada gösteren fotoğraflardı. Bu fotoğraflarda bu genç çocukla böyle her tarafı dövmeli ve diğer hayatındaki fotoğraflara baktığınızda böyle sürekli olarak aşırı lüks yaşayan, lüks yaşadığını gösteren böyle sürekli olarak ünlü gece kulüplerinde filan takılan bir çocuk enteresan biçimde bu iki kritik konumdaki ismi bir araya getirip aynı masada kendisiyle buluşturuyor ve beraber yiyip içiyorlar. Böyle enteresan bir ilişki ve bu çocuk da bu fotoğrafları Instagram üzerinden yayınlayarak kendisine bir güç elde ediyor. Aynı Instagram fotoğraflarının içerisinde ise Yine bu çocuğun Baybaşin ailesinin bazı fertleriyle ve Baybaşin ailesiyle birlikte uyuşturucu davalarında yargılanmış mesela Serkan Çetin gibi isimlerle birlikte çekilmiş fotoğraflar var. Yani aynı Instagram hesabının içerisinde uyuşturucudan yargılanmış, ceza almış kişiler, aynı Instagram hesabının içerisinde Jandarma İstihbarat Başkanı, Terörle Mücadele Şube Müdürü gibi isimlerin olduğu enteresan bir tablo. Şimdi bu fotoğraflar bize çok şeyi anlatıyor. Çünkü son yıllarda Türkiye'de gerek İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun çok sayıda yeraltı dünyasından isimle ortaya çıkan fotoğrafları, gerek Jandarma Genel Komutanı Arif Çetin'in çok sayıda yeraltı dünyasından isimle çıkan fotoğrafları ve nihayetinde olayın artık İstihbarat Başkanlığı seviyesine taşındığı enteresan ağlarla karşı karşıya kaldık. Bu videodan sonra biraz daha bu Oğuz Namlı ve Tuğgeneral Gökhan Çiloğlu arasındaki ilişkiyi irdelemeye başladım. Ve bu ilişkinin Taha Duran üzerinden kurulmadığı, bu ilişkinin ta ilginç biçimde Ankara'da ikisi de görev yaparken kurulduğuna ilişkin bilgiler ortaya çıktı. Şimdi Oğuz Namlı ile ilgili daha önce size bilgi verdim. Oğuz Namlı geçmişte bir uyuşturucu operasyonunda Kürt Ahmet isimli İç Anadolu bölgesindeki uyuşturucu pazarını elinde tutan yeraltı dünyasının liderini bir uyuşturucu operasyonunda çevrilen bir binanın içerisinden Kürt Ahmet'in çıkıp gitmesine yol vermesi nedeniyle yargılandı ve bununla ilgili kıdem durdurma, rütbe durdurma cezası aldı Oğuz Namlı. Şimdi bu Oğuz Namlı Ankara'da narkotikte görevliyken aynı zamanda Gökhan Çiloğlu da jandarmada istihbarat grup başkanlığında çalışıyor. Ve bu sırada Ankara'nın jandarma komutanı Ankara'nın girişinde, Ankara'ya yakın noktalarda tırlara yönelik sürekli uygulamalar yapıyor ve onun sık sık uygulamaları nedeniyle Ankara'ya uyuşturucu girişinde ve Ankara'dan uyuşturucu çıkışında sürekli olarak operasyonlarla yakalanmalar ortaya çıkıyor. İşte bu noktada Oğuz Namlı ile Gökhan Çiloğlu arasında bir temas gerçekleşiyor. Ondan sonra bu Ankara Jandarma Komutanı hakkında cemaatçi olabileceğine ilişkin, bak olduğuna değil, olabileceğine ilişkin bir istihbarat raporu oluşturuluyor ve bu istihbarat raporu sonucunda da Ankara Jandarma Komutanı emekliye ayrılıyor. Ondan sonra bu tırların önü açılıyor. Fakat sonrasındaki adım çok önemli. Bu tırlar biliyorsunuz Ankara'dan çıktıktan sonra İstanbul'a, İstanbul üzerinden de Avrupa'ya giden tırlar, uyuşturucu taşıyan tırlar.
Bunun hemen sonrasında Oğuz Namlı bu sefer Çekmeköy İlçe Emniyet Müdürü oluyor. Çekmeköy ne? Bütün o Ankara istikametinden, Türkiye'nin farklı istikametlerinden gelen tırların giriş yaptığı, İstanbul'a giriş yaptığı bölge. Dolayısıyla buradaki aramalar da son derece önemli ve bu kritik noktaya geliyor Oğuz Namlı. Sonrasında Gökhan Çiloğlu da Diyarbakır'a gidiyor. Yani Türkiye'deki uyuşturucunun sevk edildiği, batıya doğru sevk edildiği ana noktalardan bir tanesi. Hatta kenevir yetiştiriciliğinin ana noktalarından bir tanesi. Ve görüyorsunuz hep narko işlerle kesişiyor. Sonrasında bu baybaşinlerle fotoğraf veren kişilerle filan birlikte haşır neşir olma ilişkileri Diyarbakır'dan başlıyor ve sonrasında da Ankara, İstanbul sürecine kadar bunların hepsi devam ediyor. Gördüğünüz gibi oldukça karanlık ve kirli ilişkiler. Normalde Türkiye'de çok az sayıda kişi İstanbul gibi bir ilin terör müdürüyle Türkiye'nin tamamından sorumlu Jandarma İstihbarat Başkanı'nı aynı masada kendi karşısına oturtup bunlarla rakı balık muhabbeti çok az kişi yapabilir. Ve böyle kişiler de özellikle alkol alınan mekanlarda böyle isimlerin karşısına oturmazlar. Çünkü alkol alırsın, rahatlarsın, ağzından devletin bir sırrı çıkar, adam ağzından bir laf alır filan, bunları öngöremezsin. Dolayısıyla bu tip kişiler oturup böyle rahat ortamlarda, rahatladıkları ortamlarda karşılarındaki kişinin kim olduğuna ilişkin son derece dikkatli olmak durumundalar. Hatta istihbarat başkanı gibi konumdaki kişiler, istihbarat dairelerinde, istihbarat birimlerinde kritik pozisyondaki kişiler özel hayatlarında kimlerle görüştüğüne ilişkin rapor verirler. Rapor vermek zorundalar normalde. Fakat gördüğünüz gibi burada çok karma karışık ilişkiler söz konusu ve bu Oğuz Namlı ile Gökhan Çiloğlu'nun ilişkisi de ta Ankara'daki kendilerinin operasyonlarına devam ediyor. Sonunda ne oldu? Sonunda bu adamlar kendi vazifelerini yapmadıkları için, görevlerini yapmadıkları için böyle çoluk çocukla masalarda oturup yemek yiyip içip ondan sonra hesabı ona ödetme adına güzel mekanlarda falan filan bu işlerin peşinde oldukları için, yani bulundukları pozisyonu kendi çuvallarını doldurma derdine düşerek bulundukları pozisyonda zaman geçirdikleri için işte orada veteriner bir çocuk PKK'lıların hedefi oluyor. Aracı gasp edilmek için kendisi hayatını kaybediyor. Sonrasında da geliyor Ankara'nın göbeğinde bir saldırı gerçekleşiyor. İşte bütün bu süreçte uyanık pozisyonda olması gereken devletin istihbarat ve terör görevlileri neredeler?
Çoluk çocukla rakı balık muhabbetindeler. Ondan sonra bu paraları nereden getiriyor? Bunlarla nasıl ilişkiye girir? Ya belki kendi çocukları yaşında birisi. Onunla oturuyorlar ve böyle pozlar veriyorlar. Ve bir kere iki kere de değil. O kadar sık görüşüyorlar ki bu kişiyle. Ondan sonra devletin çeşitli kurumlarının içerisinde çekilmiş fotoğrafları var. Özel hayatta çekilmiş fotoğrafları var. Çırağan Sarayı'nda çekilmiş fotoğraflar var. Ailecek çekilmiş fotoğraflar var. Sürekli olarak görüşüyorlar. Ve baktığımızda bu kişilerin başka kişilerle çekilmiş fotoğrafları var ve tamamen suçla ilgili mevzular. Fakat diyeceksiniz ki ya bu istihbarat başkanına gelene kadar İçişleri Bakanı ne pozlar verdi ya da Jandarma Genel Komutanı ne pozlar verdi. Evet doğru. Fakat bazı pozisyonlar vardır ki onlar sahada aktif olmak durumundalardır. Mesela İstihbarat Başkanlığı gibi bir pozisyon çok aktif olmak durumundadır. Terörle mücadele gibi bir pozisyondaki kişi çok aktif olmak durumundadır. Dolayısıyla bunlar esas işi yapan, el ayak diyebileceğimiz işi yapan kişiler bunlar. Bunların çok aktif, dinamik ve tavizsiz olmaları gerekiyor. Fakat gördüğünüz gibi durum bu. Ondan sonra kendi zayıflıklarını, kendi ihmallerini kapatabilmek için yok paraşütle geldiler, yok uçarak geldiler filan gibi hikayeler uyduruyorlar. Ve nihayetinde öyle bir kargaşaya getirdiler ki bakın Ali Yerlikaya'yı böyle çok övüyorsunuz filan. Çok övüyorlar böyle bazı gazeteci arkadaşlar. Fakat sonuçta Ali Yerlikaya döneminde İçişleri Bakanlığı'nın önünde PKK'lılar roketatarla o noktaya kadar gelebildiler. Ali Yerlikaya'nın dönüp kendisine bağlı olan, İçişleri Bakanlığı'na bağlı olan Jandarma Genel Komutanlığı'na ve Emniyet Teşkilatı'na şunu demesi lazım ya. Ya adam yakında gelir benim makam odama da girer herhalde bu şekilde. Ya bu adam 7 gün boyunca İç Anadolu bölgesinde finke atmış bu PKK'lı grup. Ondan sonra bunlar bu roketatarlarla üstelik Kalaşnikovlarla finke atmışlar. Burada araç gasp etmişler, adam öldürmüşler, başka bir aracı taramışlar, neler yapmışlar. Sonra gelip İçişleri Bakanlığı önünde böyle bir eylem yapıyorlar. Burada ihmali olan kimler? Böyle bir faaliyet gözden kaçamaz. Burada ihmali olan kimler? İstihbari olarak kimlerin ihmali var? Operasyonel olarak kimlerin ihmali var? Bununla ilgili doğru düzgün bir soruşturma, kamuoyunu tatmin eden bir soruşturma gerçekleşti mi? Gerçekleşmedi. Ölen gariban veteriner öldüğüyle kaldı. Ondan İçişleri Bakanlığı'nın önündeki yaralanan polisler yaralandıklarıyla kaldı. Türkiye'nin itibarı da gittiğiyle kaldı. İçişleri Bakanlığı'nın oysa çok etkin bir soruşturma yapıp buradaki ihmal tablosunu tamamen ortaya çıkarması lazımdı ki bir daha bu tekrar etmesin. Ama görüyoruz ki Böyle bir saldırı olduktan sonra jandarma istihbaratın başındaki adam gidip böyle çoluk çocukla orada burada sürekli olarak buluşuyor. Bir İstanbul'da buluşuyor, bir Ankara'da buluşuyor, bir makamında buluşuyor, bir restoranda buluşuyor, bir otelde buluşuyor. Habire buluşuyor bu çocukla. Ve dönüp de demiyor ki çocuğa, istihbaratçı ya, dönüp demesi lazım çocuğa. Ya oğlum benimle buluşuyorsun, benimle buluştuğun fotoğraflarımı böyle paylaşıyorsun. Bari hiç olmazsa baybaşinlerle olan fotoğrafları paylaşma. Hiç olmazsa böyle arabanın içerisinde silahlı filan böyle fotoğraflarını paylaşma demesi lazım ama umurunda değil. Tek umurunda olan şey ne biliyor musunuz? O pozisyonda bulunduğu süre içerisinde çuvalını doldurmak. Aynı şekilde Oğuz Namlı'nın meselesi de bu. İstanbul'da o Çekmeköy'de çuvalını doldurdu. Ankara'da çuvalını doldurdu. Şimdi İstanbul'da terörle mücadele şube müdürü. Şimdi de burada çuvalını dolduruyor. Bütün mesele bu. Gariban bir veteriner ölmüş, polisler yaralanmış, ondan sonra Türkiye'nin itibarı gitmiş, emniyet teşkilatı komik duruma düşmüş filan. Bir bakın girin PKK'lıların sitelerine filan, Telegram hesaplarına, o hadiseyle ilgili yazılanlara bakın yani. Ta Meis'in 200 metre dibine kadar biz ta Suriye'den Meis'in 200 metre dibine kadar RPG roket atar getirebilecek güçteyiz diye yazıyorlar. Dalga geçiyorlar. Bu dalga geçilen kim? Ve bununla ilgili ne yapıldı? Bununla ilgili etkin bir soruşturma yapıldı mı? Yapılmadı. Maalesef Türkiye tamamen Dingo'nun ahırına dönmüş vaziyette. En kritik pozisyondaki isimler her taraflarından açık veriyorlar. Bakın bu sadece açık kaynaklarda benim bulup ortaya çıkardığım hadiselerden bir tanesi. Profesyonel istihbarat örgütleri Türkiye'deki bu tip kritik pozisyondaki kişilerin ne açıklarını ne tip yöntemlerle profesyonel biçimde ortaya çıkarıp bunları istedikleri gibi kullanıyorlardır. Bundan emin olabilirsiniz. En kritik pozisyondaki MİT'teki adamlardan mı dersiniz, jandarmadaki adamlardan mı, emniyet istihbarattaki adamlardan mı? Bunların hepsinin açık kaynaklarda bu kadar açıkları varsa başka istihbari yöntemlerle bunların teknik takibe tabi tutulmaları durumunda ne tip açıklarının çıkabileceğini siz düşünün. Yani MASAK var ya, MASAK denen kurum, yani mali istihbarattan sorumlu kurum şöyle bir dönse Türkiye'deki istihbari kurumlar ve güvenlik kurumları, mesela kritik illerin il emniyet müdürleri, kritik illerin jandarma komutanları ve istihbarat komutanlarına bir odaklansa, bunların sadece son dönemde kendi mal varlıklarındaki artış ve birinci derecedeki akrabalarının mal varlıklarındaki artışlara bir odaklansa, Türkiye'deki rezalet tablosu buz gibi ortaya çıkar. Zannetmeyin ki MASAK odaklanmayınca başkaları odaklanmıyor zannetmeyin. Başkaları da odaklanıyor ve bunların paraya filan zaaflarını tespit ettikleri an, ondan sonra para çok, devletlerde para çok, öderler.
Ondan sonra bunların hepsinden istedikleri her türlü bilgiyi alıyorlar. Bakın, Türkiye'nin çok kıymetli bilgileri çeşitli devletlere satılıyor. Bu da apayrı bir gerçek. Bununla ilgili de belki ileride bambaşka bir video yaparım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.